Bir metre kaç santimdir? Biliyor musun?
yüz santim.
Bir metre yüz santim.
yüz santim bir metre.
yüz santim kaç metre?
O ne demek la?
yüz santim.
yüz santim şuradan e, yüz adımdır.
Kaç metre?
Kaç metredir? E, bazı on metre.
on metre.
on metre var.
Ben bilmem.
yüz santim. Para mı var?
Para yok. Para nerede?
Yani Para yoksa ne konuşuyorsun?
Parayla mı konuşuyorsun?
Tabii bu devir para.
yüz santim kaç metre?
Bir.
Emin misin?
Evet.
Peki, peki e, kaç me şey e, milim?
Bin.
Tamam, bildi ikisini de.
Bildi mi?
Bildi bildi.
Öğrenciyiz, o kadar da bilelim bir zahmet.
İki tane mat o zaman.
Nereye?
İki tane mat.
Sen bizi herhalde Sabancı'nın torunu zannettin.
E bildi be ya kızacık.
Bildi de ne yapayım? Tebrik kazandı.
Kazandı mı kız?
Tebrik etmedim mi ben seni?
Yo.
Aferin demedim mi?
Ha, ettiniz.
E, tamam. yüz santim kaç metre?
yüz santim.
yüz santim kaç metre? Bilmiyorum ki.
yüz santim kaç metre? Aa, bu çok basitti. Merhaba. yüz santim kaç metre? Merhaba. Çok kısa bir soru. yüz santim kaç metre?
Bir metre.
Kaç milim?
Bin.
Evet.
yüz santim kaç metre bilmiyorum.
Bir. Kaç milim?
Bin.
yüz santim kaç metre? Merhaba. yüz santim kaç metre? Herkes bilmiyor da mı konuşmuyor yoksa bu tripler ne anlamadım ya.
yüz santim e, bir.
Emin misin?
Evet.
Peki kaç milim?
Kaç?
Kaç milim?
yüz santim e, on.
Peki.
Pardon, bin, bin, bin.
yüz, yüz santim kaç metre yapıyor?
yüz santim kaç metre yapıyor? Ee, bir metre bin santimse.
Evet.
Valla bilemeyeceğim, o yüzden beni es geçin isterseniz.
Bir tahmin edin.
yüz santim kaç metre yapıyor?
Kaç metre?
Bir kere yüz santim e, metre yapmıyor.
Tamam.
E, metre yapmıyor. Çünkü bir metrenin bin santim olduğunu biliyorum. İnşallah yanlış bilmiyorumdur.
yüz santim. bir metre.
Kaç milim?
sıfır nokta bir milim mi?
Ben bilmiyorum.
Kaç milim? Okula gidiyorsunuz.
Bir herhalde.
Kaça gidiyorsun?
Beş.
Bir, me bir metre kaç milim oluyor?
Yüz.
yüz santim oluyor.
Evet, yüz santim.
Kaç milim?
Bin.
yüz, yüz, yüz santim kaç metre?
yüz santim.
yüz santim kaç metre?
üç santim.
yüz.
He, yüz santim bir metre.
Peki bir metre kaç milim?
bir metre kaç milim? yüz milim.
yüz santim dedin.
Evet, yüz santim.
yüz santim bir metre ise bir mil bir metre kaç milim yapıyor?
bir metre. bin met bin milim.
bir metre.
Peki bir metre kaç milim?
yüz milim. bin milim.
Soru o kadar komik ki sorar sormaz kahkahaya başlıyoruz.
yüz santim bir metre.
Peki bir metre kaç milim?
bin.
Neden sorduk? Çünkü metre kısalıyormuş. Bir metreyi doksan santime almayı düşünüyorlar. <laughs> Araştırma.
yüz santim valla bilmiyorum abi.
Tamam bak bu kesin bilir. Öğrenci geldi. Öğrencisin değil mi?
Evet.
Evet. Kaça gidiyorsun?
Ee, lise bir.
Lise bir. Şu an matematikte ne işliyorsunuz?
Nasıl?
Matematikte şu an ne işliyorsunuz?
Ee, şey <laughs> hatırlamıyorum. İyi, gün, iyi günler.
Dur dur soruyu sorayım, nereye gidiyorsun? Adın ne?
Sercan.
Sercan. Ee, yüz santim kaç metre?
Ee, neyi soruyorsunuz?
Ödül var.
Ee, o işe ilgilenmiyorum. Müsaadenizle.
Tamam, neyle ilgileniyorsun onu soralım ya. Sen.
Ee, şey...
İlgi alanların ne? Müzikle mi uğraşıyorsun? Neyle uğraşıyorsun?
Ee, bazen müzik dinliyorum, bazen ödevlerimi yapıyorum.
Hangi ödevlerini yapıyorsun?
Ee,
Hocaların izliyorsa der ki. Mesela kimi dinliyorsun?
E, ödev- E, tarih ödevim olduğu zaman onu da tamamlıyorum. E, İngilizce olduğu zaman da tamamlıyorum.
Müzik kimi dinliyorsun?
E, şey, e, bazen türkü dinlerim, bazen pop müziği dinlerim.
Bir şarkı söyler misin bize?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
yüz santim kaç metre?
yüz santim kaç? Ay kaçtı? yüz santim el yok. Ay şimdi öyle bir şey sordunuz ki şaşırıyor insan.
Zor mu?
yüz santim metre.
Şaşır.
yüz santim bir metre.
Evet. bir metre kaç milim?
Kaç milim? Bin milim.
Evet. yüz santim kaç metre?
Bir.
bir metre kaç milim?
Bin.
Hayır.
Kaça gidiyorsunuz?
Ne yapacaksın abi?
Ya gel, ödül var, niye gidiyorsun? Küstüm. Küstüm, boz. Boz.
yüz santim bir metredir.
Peki bir metre kaç şey milim?
bir metre
kaç milim?
on milimdir.
Kaç metre? bir metre.
bir metre kaç milim? Milime vurursak?
Bin.
Bin. Misketim var. ellisini Hüseyin'e verdi. Kaç misketim kaldı falan. <laughs> Öyle soru bekliyor herkes.
yüz santim kaç metredir? Güzel bir soru, bir metredir abi.
bir metre kaç milim? Peki.
bir, bir metre kaç milim? Ee, bin milim. Bin milim.
Evet. yüz santim kaç metre?
Bir.
Bir.
Ne?
yüz santim kaç metre?
Kaç milim? bir metre kaç milim?
Bir santim.
Bir santim.
Bin. Bir metre kaç milim?
Kaç milim?
Bir metre kaç?
Bin. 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 Bin değil mi? Bin.
Evet.
yüz santim bir yani el, <laughs> bir dakika.
Kaça gidiyorsun?
Altıncı sınıf. Kafam karıştı.
Bir metre kaç santim öyle söyleyeyim.
Bir metre yüz santim.
Tamam. Peki bir metre kaç milim?
Bir metre yüz bin milim.
Evet, aferin.
yüz santim kaç metre? Bir metre.
Bir metre kaç milim?
Bin milim.
yüz santim kaç metre?
yüz santim kaç metre mi? yüz santimetre olmaz ki.
Siz Türk müsünüz değil mi?
Yok.
Japon mu?
Yok.
Çin.
Kırgızistan.
Kore. Ha, Kırgızistan. Ama o taraflara benziyorsunuz.
Evet.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok.
Bir metre kaç santim?
yüz.
E yüz santimde bir metre.
Evet.
Bilmiyorum niye dedim. Peki kaç milim? Bir metre.
Bir fikrim yok.
yüz santim.
Peki kaç milim?
Bin.
Sen de bu destek ol.
Bin. Ya şimdi yapmayın, ben eve yetiştim.
Emin misin? Emin misin? Ödül var ama bunun sonunda.
Ne ödülü?
Karadeniz turu.
Yok, boş.
Kaçırdın. Kaçırdın.
yüz santim kaç metre? Bir metre.
yüz santim.
Bir metre.
Peki bir metre kaç milim?
Ee, bin milim.
Bir metre mi?
Peki bir metre kaç milim?
Şu anda hatırlayamayacağım.
Merhaba. Kısa bir durdursan kısa bir yüz santim. <laughs> Bilmiyorum. Merhaba. Çok kısa bir şey. Sana soralım çok. Tamam korkma, ne korkuyorsun? Konuşmama hakkın da var, ne korkuyorsun?
yüz santim.
Kaç metre?
Bir metre tamam.
Çocuk düşecek, durdu.
Bir metre.
Bir metre kaç milim?
Bin milim abi.
Evet, bravo.
Bir metre.
Bir metre mi?
Evet.
Bir metre kaç santim?
Yüz.
Hayır. Pardon, milim milim.
Ha, bilmiyorum.
yüz santim bir metre.
Bir metre kaç milim?
Bin.
Bin.
Bin olur mu? yüz santim. Bin, evet.
Evet. Doğru. Merhaba. Çok kısa bir soru sorayım. yüz santim kaç metre?
Pardon.
yüz santim kaç metre?
yüz santim bir metre.
Bunu soruyoruz, herkes kaçıyor.
Bir metre.
Ne var bunda yani? Trabzonlu musun? Ben de Rizeliyim.
Evet.
yüz santim kaç metre sordun da sorun.
Bu da soramıyor. Pardon. Bir saniye bir söz sorayım. Ne olur? Çok kısa ya.
Gerçekten var.
yüz santim kaç metre?
He, bir metre.
bir metre kaç milim?
Bir metre.
Kaç milim?
Onu da hesap edemiyorum artık. Biraz yaşlı ver artık yani.
Çocuklar nereye gidiyorsunuz ya? Durun iki dakika. Dur dur. Tamam. Bir metre şey yüz santim kaç metre?
yüz santim.
Bir metre.
Emin misin?
Evet.
Peki bir metre kaç milim?
Milim. Şimdi onu <laughs> hesaplayacağım. Bence kalsın.
Ne haber?
İyiyim, siz?
Nasıl gidiyor?
Süper.
Soru buydu. Kötü gidenleri tespit ediyoruz da. Sizinki, sizinki süper gidiyorsa?
Maçtan geliyoruz.
Ne maçı?
Hayır, futbol maçı.
Beşiktaşlı mısın?
Beşiktaş.
Sen?
Galatasaray. Ben gidiyorum.
Gel gel, şaka yapıyorum. Beşiktaşlıyım. Peki Beşiktaş'la bağlantılı bir soru soruyorum o zaman sana. yüz santim kaç metre?
yüz santim kaç metre? yüz santim e, bir metre.
bir metre kaç milim?
bir metre kaç milim? bin milim.
Emin misin?
Sallıyorum. Bilmiyorum.
Beşiktaş kadrosunu sayabilir misin?
Kadrosunu e, Oğuzhan, Simao, Sivok, Olcay. E,
En sevdiğin oyuncu kim Beşiktaş'ta?
Oğuzhan.
Niye?
Çok seviyorum, adam yakışıklı.
Sen kimi seviyorsun Galatasaray'da?
Hmm, Drogba. Drogba.
Drogba.
Drogba.
Merhaba. yüz santim kaç metre?
Valla bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
yüz santim kaç metre?
Kaça gidiyorsun?
bir metre.
Annen, bil. Annen kızacak evde. Evde bir şey ya- şey yapmayın, kızmayın. Merhaba. yüz santim kaç metre?
Şey
yüz santim kaç metre?
Ne yapacağız?
Ofluyum abi, yeni mahalle.
yüz santim kaç metre? Ee, yüz santim.
Kim santim?
yüz santim. Evet. bir metre kaç milim?
bin.
Bravo.
bir metre yüz santim bir metre. bin metre bir kilometre.
yüz santim bir metre.
bir metre kaç milim?
Ee, bin milim.
Kaç kilometre?
sıfır nokta bir kilometre.
Peki, son, sonuncusu yanlış.
Ee, bir kilometre kaç?
bir kilometre. Yok, bin, bin metre, bin milim kaç kilometre?
bin milim. Ee, sıfır nokta sıfır sıfır bir kilometre.
bir kilometre kaç metre?
bir metre.
Kaç?
bin.
bir kilometre kaç metre?
bir kilometre kaç metre?
Kaç?
bin.
bin metre.
Evet, doğru. Bir soru soralım arkadaşlar.
Yok abi, ben gidiyorum.
E, git canım, gitme demedik. Soruyu cevapla, öyle git. Bir soru sorabilir miyiz? Sabahtan beri kameralar peşinizde mi?
<laughs> Hayır.
Öyle bir tavır sezdim. Bir kilometre kaç metre?
Ya
Bak eve kadar geliriz sizle böyle. Cevapla kurtul.
Bin.
Kaç?
Bin.
Evet, bravo, aferin bak sana. Merhaba. Çok kısa. Çok kısa. Ne olur. Çok kısa ama bu soru ya. Bilirsin bak, bilemeyeceğim diye korkma.
Bir metre.
Kaç?
Bin.
Bin. Merhaba.
Karadeniz T V. Yok teşekkür ederim.
Niye?
Yapacağım tamam.
Televizyon.
Ün, ünlü mü oluyoruz?
Evet. Bir, bir kilometre kaç metre?
Bin.
Kaç e, santim? Olmaz, yok, saçmalık.
Saçmalık.
Peki yüz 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 santim kaç?
Oldun abi.
yüz santim kaç metre?
yüz santim sıfır nokta bir yok. yüz santim bir metre.
bir metre kaç milim?
Milim yüz milim, bin milim.
bir milim. Bin. Peki. Teşekkür ediyoruz. Galatasaraylı mısın?
Tabii. Bir şey kazanmadın mı?
Hayır.
Yok. Ne yapıyorsunuz abi siz? Nasıl bir yarış?
E, tebrik kazandın. Ödül.
Teşekkür ederim.
En güzel ödül. Tebrik yani.
Karadeniz T V.
Tebrik ediyoruz. Bugün çok kötü bir gün. Kimse konuşmuyor ya.
Evet, kötü olsun.
Anlaştınız mı?
Evet.
Anlaştınız değil mi konuşmayalım?
Evet.
Siz yok mu siz? Anlaşmışlar bak konuşmayalım diye. Ben de diyorum bunlar niye konuşmuyor? Kısa bir soru. Bir kilometre kaç metre? Çikolatayı canımı çektirdiniz.
Sonra.
İnsan bir tane fazladan alır. Merhaba. Bir kilometre kaç metre? Aa, ne güzel ekran fotoğrafı. Merhaba. Bir kilometre... Siz anlaştınız mı konuşmamak için? Kimse konuşmuyor. Bir kilometre kaç metre? Merhaba. Bir kilometre kaç metre?
Teşekkürler.
Bir kilometre kaç metre?
Bin.
Bin. Peki yüz santim kaç metre?
Bir metre.
Kaç?
Bir.
Peki bir metre kaç milim?
Bin.
Teşekkürler. Bizden bir metre kazandınız diyormuşum. Bir kilometre kaç metre?
Bir metre değil mi abi?
Anlamadım.
Bir metre değil mi?
Evet. yüz santim kaç metre?
Santim kaç metre? Matematiğim o kadar iyi değil abi.
Bin kilometre, bin, bin metre.
Kaç?
Bin metre.
Bin metre. Bir kilometre kaç metre?
Bin.
yüz santim kaç metre?
yüz santim.
Peki bir metre kaç milim?
Milim. Bin milim.
Bin milim. Peki, teşekkür ederim. Niye kızıyorsun? Metre kazandınız.
Doğru mudur?
Evet, doğru söylüyorsun.
Cevaplar doğru mu?
Doğru.
Evet, ne kazan yani karşılığı ne?
Metre kazandınız. otuz santim cetvel.
<laughs>
Aa, niye kızdın? Niye se sevgilinden mi ayrıldın? Niye bu kadar sert tepki veriyorsun? Niye kızıyor? Arkadaşı konuşuyor, öbürü kızıyor. İki arkadaşın kavga etmesine sebep oldu. Bir kilometre kaç metre?
Bin.
Peki yüz santim kaç metre?
yüz santim mi? Bir metre.
Çok kısa bir soru sorayım. Metre kazanacaksın bizden.
Bin metre.
yüz santim kaç metre?
yüz santim bir metre.
Evet.
Peki bir metre kaç milim?
Milim. Kaç?
Bilmiyorum şu an. <laughs> Şu an. <laughs> Aynen.
Okuyor musunuz?
Evet, okuyoruz.
Kaça gidiyorsun?
Üçüncü sınıf.
Evet, lise üç.
Aynı sınıfta mı?
Aynı sınıftayız.
Bir kilometre kaç metre?
Bin.
Peki yüz santim kaç metre?
Bir.
Bir.
Metre.
Peki bir metre kaç milim?
Bir metre bin milim.
Sen de katılabilirsin. Destek ol. Bin milim.
Bin milimetre.
Burnunuzdaki arkadan şey mi, vidalı mı o?
Ee,
Paslanmıyor mu o?
yok hayır. <laughs>
Merhaba. Kısa bir soru sor.
Hiç zamanım yok. Kolay gelsin.
Tamam, teşekkürler. Canım çekti, ne güzel patatesli ketçapı sıkmış yiyor ya. Anne bana da yap. Kısa bir soru.
Sağ ol, teşekkür.
Kısa bir soru. Kısa bir soru. Bir metre kaç santim?
Yüz. Yüz.
Peki yüz santim kaç metre?
Bir.
Peki bir metre kaç milim?
Bin. Yok. On bin.
Bir soru sorabilir miyiz? Çok kısa. Çok kısa. Çok kısa ya. Bir soru bir cevap.